Temel Süvari Birliği'nde askerliğini yapıyormuş, bölükte kırk ere izin vermişler, geç kalırlarsa çadır hapsi var, ancak iyi bir mazeretleri olursa affedilecekler, kırk kişiden otuz dokuzu da geç kalmış, hep aynı mazeret, atla istasyona geliyordum, at çatladı, tren kaçtı, geç kaldım, derken kırkıncı da tamamlanmış, Temel çıka gelmiş. Senin de mi atın çatladı diye sormuşlar, hayır, demiş, yoldaki otuz dokuz at leşini geçemedim. Temel, boksör Dursun'un menajeri oldu, maça çıktılar, maç hayli heyecanlı geçiyordu, İki boksör ringde kıyasıya dövüşüyorlardı. Ama birinin durumu pek kötüydü, yumrukları havayı dövüyor, bir teki bile rakibine değmiyordu. Round arasında yüzü gözü şişmiş perişan Dursun menajeri Temel'e sordu. Maçı almam için bir şansım var mıdır? Menajer Temel bir yandan terini kurularken diğer taraftan. Elbette var uşağım, etrafındaki havayı dövmeye devam et, böylelikle rakibini zatürreden öldürebilirsin. Temel, karısı Fadime'yi bademcik ameliyatı yaptırmıştı. Hastaneden taburcu edilirken, doktor Temel'e bazı tavsiyelerde bulunur ve son olarak der ki, aslında bu ameliyat gecikmiş, daha çocukken yapılmalıymış. Temel hemen söze girer. Doktor bey, o zaman faturayı kayınbabama gönderin de, hesabını o ödesin. Temel'e çocuğu Cemal sormuş, baba ben evlatlık mıyım? Temel de, yok uşağım değilsin, hem öyle bir şey olsa senin mu seçerdik daha. Yüzme bilmeyen bir turist denize düşmüştü, suda çırpınırken can havliyle bağırıyordu, help me, help me, yoldan geçen Temel onu gördü, kızgın bir şekilde bağırdı, ula İngilizce öğreneceğine, yüzme öğrenseydin ya.